Vatandaşlarım, on sene evvelki Cumhuriyet'ten Türk milleti bugün hiç olmazsa on kat daha kuvvetlidir.
bin dokuz yüz on. Kıdemli Yüzbaşı İsmet, savaş meydanlarıyla ilk kez gidip de gelmeyenlerin diyarı Yemen'de tanışır. Burada çıkarılan isyanı bastırmak için görevlendirilerek üç yıl geçirecektir. Bu üç yıl içerisinde her zaman olduğu gibi kendini geliştirir. İsmet, payitaht İstanbul'daki Harp Akademisi'ni başarıyla bitirir. Ülkenin kurtuluşunu meşrutiyette gören genç subaylar gibi İttihat ve Terakki Cemiyeti'nde yer alır. İşte İsmet, böyle bir ortamda aynı akademiyi bitiren Mustafa Kemal'le tanışma fırsatını bulacak, uzun sürecek bir dostluğun ve görev birlikteliğinin ilk adımı atılacaktır.
Bu uykudan uyanan, en çabuk uyanan Atatürk olmuştur. Bir defa esaslı farkı buradadır. Geldi, bir vazifesi yoktu. İstanbul'da serbest bir eski kumandan olarak vazife yapıyor.
İsmet Bey, bin dokuz yüz yirminin Kasım ayında Batı Cephesi Komutanlığı'nı fiilen ele alır. O, bir yandan Çerkez Ethem başta gelmek üzere isyancılarla, bir yandan da işgal kuvvetleriyle uğraşmaktadır. Ulusun kara yazgısını yendiği, Yunanlara karşı yapılan İnönü muharebeleri, Kurtuluş Savaşı'nın bir dönüm noktasıdır. Tüm generalliğe yükselen İsmet Paşa'nın bu zaferleri kazandığı İnönü mevki ise, yıllar sonra kendine soyadı olacaktır. bin dokuz yüz yirmi iki yılının otuz Ağustos'unda işgalcilere indirilen son darbeyle, Türklerin misak-ı milli sınırları içinde bağımsız bir devlet olmaktaki kararlılığı anlatılmıştır. Böylelikle İtilaf devletlerine Türklerle barış masasına oturma zorunluluğu doğar. Bunun ilk adımı Mudanya'da atılacaktır. İsmet Paşa bir asker olarak katıldığı bu görüşmeden bir diplomat olarak ayrılacaktır.
Mudanya Mütarekesini idare etmiştim. Cephe kumandanı olarak Cananlarla beraber. O da tam bir asker hayatıydı. Cananlarla temas ettim. Birbirimizin usullerini ve yaşayış tarzlarını biliyorduk. Aramızda çok fark yoktu. Onun için güçlük çekmedik.
İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington anılarında ilk bakışta gösterişsiz, ufak tefek bir adam der. Ve onu tanıdıktan sonra kendi siyasilerini şöyle uyarır. Bu adama dikkat edin.